Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Garanti Bankası ve Yapı Kredi Bankası'nın teknik çalışmalarıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın dedikten sonra Garanti Bankası ile başlayabiliriz. Şimdi Garanti Bankası'na baktığımız zaman bugün gün içerisinde güzel bir yükselişle e, tamamladığını söyleyebiliriz. Şurada bir önceki güne baktığımız zaman bir doji mumu e, görüyoruz. Yine yedi on altıdaki direnç hareketini yapmış. Aşağıya çekilmiş. Bu doji mumu bir kararsızlık anlamına e, gelir ki bu kararsızlığı şu an yedi on altı üstünde kapatarak sanki kırmış gibi gözüküyor. Burada yeni yedi on altı seviyesi önemli arkadaşlar. Çünkü yedi on sekizde de E M A yirmi bir var. yirmi bir günlük üstel hareketli ortalama var. Buradaki beş günlük üstel hareketli ortalaması bunun üstüne atabilirse, yani bir kırılım gerçekleşirse burada S T R bazında bir al gelecek ve bu alla beraber yukarı yönlü hareketlerin daha da güçlenebileceği konusunda konuşabiliriz. Şimdi burada Bollinger yukarı yönlü açılması önemli ki açılıyormuş gibi bir görüntüsü var. Yukarı direnç yedi elli bir seviyesi ve iki tane, e, kocaman bir boşluk var. Bu boşluklar düşüşlerde destek, yükselişlerde direnç görevinde olabilir. Burada, e, yükselişi konuştuğumuz için direnç olarak buraların, e, karşısına çıkabileceği konusunda rahatlıkla konuşabiliriz. E, uzun bir aradan sonra bu arada yabancı girişi oldu ve bu yabancı girişiyle beraber tabii ki bankaları da etkisi altına almış gibi gözüküyor ki halen daha ucuz çünkü ilk çeyrek bilançoları geldi arkadaşlar. Yani daha doğrusu geliyor yavaş yavaş. Burada da bankaların birazcık daha ucuzlayacağı yönünde konuşabiliriz. Tabii ki kar eden ve, e, büyümesini sürdürebilen şir-, banka şirketleri hakkında, e, bunu konuşmamız mümkün. O yüzden birazcık daha ucuzlayacaklar ve birazcık daha cazip hale gelecekler. Yukarı yönlü hareketler için, e, bu caziplik elbette iyidir. Yabancı girişleri takip edilmesi lazım. Şu an için artıda satış konumunda değil, az da olsa alış konumundalar. En azından satmıyorlar diyebiliriz ki zaten neyi satacaklar da çok fazla düştü, çok sert düştü. Ee, burada bir vadeye yayarak artık toparlanma sürecine girmesi lazım. Yukarıda maliyetlenen arkadaşlar için özellikle konuşmak gerekirse, eğer kol kesmediyseniz, e, yapmanız gereken şu an için eğer zararına da çıkmak istemiyorsanız ki Burada maliyetlenen arkadaşlar, özellikle orta yüklü e, miktarlarda maliyetlenen arkadaşlar şu anda zararın büyük olabileceği konusunda rahatlıkla konuşabiliriz. E, maliyet düşürmek de bir yöntemdir. E, ama yok ben e, o, özellikle o para ihtiyacınız yoksa arkadaşlar rahat olabilirsiniz. Ama o para ihtiyacınız varsa e, şu an için kısa vadede o seviyelere gelme görüntüsü yok. Belki e, yazın sonuna doğru olabilir veya yazın başına çok pozitiflik olursa iki üç ay içerisinde o zaman da olabilir. Ama yaza kadar kısa vadede öyle bir görüntüsü yok. O yüzden e, acil para ihtiyacı olan varsa ve burada da mala kalan arkadaşlar varsa e, şu an için onlar sıkıntılı bir durumda. Maliyet düşürmek de bir yöntemdir. E, ama maliyet düşürmenin de bir kuralı var arkadaşlar. Maliyeti nerede düşürmeniz lazım? Şirkete güven, güvenciniz varsa, yani mesela örnek vermek gerekirse Nibaş gibi hisselerde maliyet düşürmek saçmalık. Çünkü oraya tekrar çıkması onun belki de yılları yıllar alacak. O yüzden e, o tip tahtalarda, yani sığ tahtalarda e, özellikle çok yukarıda maliyetlenen maliyetliyseniz olduğunuz yerde kalmanızı ben öneririm. Ama bu tip, yani Garanti Bankası'ndan buradan söz ediyoruz. E, burada eğer kenarda cephaneniz varsa e, maliyet düşürmek de bir yöntemdir. Dedikten sonra bunu da e, şöyle M A C D'ye bakarak başlayalım. M A C D pozitif kesişimini vermişti. Gevşeyen hareketler görüyorduk. O gevşemeye bugün itibariyle tekrar e, sıklaştığını, tutunun sıklaştığını görebiliyoruz arkadaşlar. Halen eksi de, halen pozitifliğini M A C D bazında koruyor. Yukarı direnç noktasında dediğim gibi bu seviyelerin üstünde kapanışı gerçekleştirebilirse, e, hafta başında da bu şekilde bir hareket yapabilirse yukarı yönlü ciddi bir hareket eğiliminde olabilir. Tabi burada yedi elli bir seviyesi direnç olarak, Fibo direnci olarak aldık ama ne kadar etkili, ne kadar direnç olarak karşısına sağlam çıkar onu daha teyit edemedik. Onu teyit ettikten sonra daha rahat bir şekilde konuşmamız mümkün olacaktır. R S I'ye baktığımız zaman şu anda kırk sekiz seviyesinde, yukarı yönlü hareketiyle beraber orta bandı geçtikten sonra yetmişe kadar pozitifliğini halen koruyacaktır. Bunu da belirtelim. Son olarak da Wave Trend'e bakalım Garanti Bankası için. Burada pozitif kesişimi çok alt noktadan vermiş. Halen pozitifliğini koruyor. Şuradaki dalga boyuna baktığımız zaman bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde kırmızı banda kadar pozitifliğini koruyacağını da eklemekte fayda görüyorum.
Garanti Bankası ile ilgili diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kısaca e, toparlayacak olursak yedi elli bir seviyelerine doğru şu an itibariyle bir hareket beklenilebilir. yedi on sekiz üstü kapanışlar olumlu olacaktır. yedi on altıya bu saatten sonra destek olarak alırsa şuradaki bandı en azından şuraya doğru taşıma e, potansiyeli var. Bunu da belirtelim. Yapı Kredi'ye geçelim. Yapı Kredi'ye baktığımız zaman e, bugünkü pozitifliği iyi kullanamamış görüntüsü var arkadaşlar. Buradaki e, baktığımız zaman kanal içerisi hareketine devam ediyor. Bugün e, hiç aldığını e, akşama doğru geri vermiş görüntüsü var. Şu an için iki on seviyesinde aşağı inişlerde ara destek olarak iki sıfır altı seviyesi, onun altında iki seviyesinde Fibo desteğimiz mevcut. Yukarı gidişlerde bir öncelikle kanal. Kanal kırılımı ile beraber iki on beş seviyesi, onun üstünde iki on yedide E M A yirmi bir var. O aşağı doğru geliyor. Yani burada yükseliş, asıl yükseliş ne zaman başlar? E M A iki yüz üstünde kapanış. Bu Garanti Bankası'nda da böyle, Yapı Kredi'de de böyle. E M A iki yüz altındaki hareketler olumlu olmayacaktır. Her geçen gün kan kaybına devam edecektir. Ama kısa vade için baktığımız zaman iki on yedi üstünde kapanışlar, yukarı yönlü hareketleri ciddi anlamda tetikleme potansiyeli var. Ama bugünkü pozitifliği neden kullanamadı? Bilançosuna bakmak lazım. iki bin yirmi bir ilk çeyrek bilançosuna. Ee, ondan sonra tabii şirket özelinde de bazı gelişmeler olmuş olabilir. Şu an için hacime baktığımız zaman hacimin de iyi olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Ee, onun dışında baktığım zaman şurada iki tane zaten boşluk var. Bu boşluklarda yukarı yönlü gidişlerde karşısına direnç olarak çıkma potansiyeli yüksek arkadaşlar. Ee, onun dışında indikatör bazlı bakacak olursak eğer M A C D'ye baktığımızda pozitif kesişimi vermiş ve gevşeyen sütunlardan sonra şu son iki gün içerisinde bugün e, nötr kapattı ama yine de sütunlarda baktığımız zaman sıklaştığını bu noktada görüyoruz. Halen eksi konumunda, orta bandın oldukça altında pozitifliğini koruyor. R S I'mize bakalım. R S I'mize baktığımız zaman ise otuz sekiz nokta altmış seviyesinde şu anda dalgalı bir seyir var. E, grafikte paralel olarak yukarı yönlü gidişlerde orta bandı geçtikten sonra yetmişe kadar pozitif, aşağı gidişlerde otuza kadar negatifliğini korur. Ki otuz sekiz nokta altmış otuz bandına oldukça yakın, yani destek noktalarına hareket yaptığında tekrardan bir tepki yükselişiyle karşılaşmamız mümkün. Yapı Kredi'nin hakkında e, konuşursak. Son olarak da Wave Trend'imize bakalım. Wave Trend hala e, yeşil bantta sürünüyor. Pozitif kesişimini üç gün önce vermiş ama halen O etkiyi yaratamış. Yani en azından bir direnç noktasına doğru hareket beklenilebilirdi ama onu da daha henüz vermemiş arkadaşlar. Sürünüyor. Dalga boyu da henüz daha küçük wave trend bazında da baktığımız zaman birazcık da pozitifliğe ihtiyacı var yukarı yönlü gidişler için. iki on yedi üstü kısa vadede büyük pozitiflik katacaktır. Bunu da belirteyim tekrardan sizler için. Garanti Bankası ve Yapı Kredi ile ilgili diyeceklerim bunlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda Twitter ve Instagram linklerim mevcut. Orada da gün içerisinde paylaşımlarda bulunuyorum. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.